Arkadaşlar köpek istilasındayız şu an. Evet, şu anda köpek havlıyor. Yukarıda arkadaşlarlaydım. Bisikletin hali, ayakkabıları yeniydi. Sıçtık ağzına. Yani öyle oldu. Şu anlıkla da gitmeye çalışıyoruz. Çamurlar bataklık zaten. Tekerler. Şu frenin olduğu koruması zaten gidik. Vidalanan yer. Yani durum öyle. Şimdi inşallah köpek yüzünden bir siteye giremezsek. Yani çocuğun ki daha. Koltuğa ne yaptın la sen? Götün full çamur. <laughs> Evet arkadaşlar, yani komik bir gelişmeyle karşınızdayız. Şu anlıkla gidiyoruz, temizleyeceğiz. Yani öyle geçiyor. Bu ikinci videom ya da birinci videom olabilir arkadaşlar. Yani şöyle. Yüzümü göstermeyeceğim. Zaten adımı biliyorsunuz soyadımızdan.
Götüme çamur fırladı, o yüzden böyle.
Şu anlıkla arkadaşım burada. Götüne çamur fırlamış.
Ama bir götümü
Ayakta sürünce ne olacak? Götüne çamur değecek. Yani.
Abi götüme göstersene.
O yüzden.
Bir götüme bak.
Aynen görüyorsunuz. Bunu YouTube'da yayınlayacağım Ömer. Bunu YouTube'da yayınlayacağım.
Tamam yayınla.
Yayınla diyor.
Yayınla yayınla.
Onayı da aldık.
Yayınla. Yayınla şunu yayınla.
Şimdi arkadaşlar. Gelen var ya. Yanıyor yani. Yani. Metin abi de şu kıyafet giymiş bu. Daracık. Yani. Şöyle sudan falan da geçirip de. Evet. Hu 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 hu. Arkadaşlar görüyorsunuz, gidiyoruz. Ömer'in anası kızıyor. Ömer'in anası kızıyor şu an.